Baran.
Sabah işten çıktı, evden çıktım, işe gidiyordum. Dedim bir ATM'ye uğrayayım, bir bakayım hele çocuk maaşımız var mı yok mu diye. Gittim, uğradım. Karşıma ATM'deki rakamı görünce şoka oldum.
Ne kadar çıktı?
23.500 TL çıktı.
Normalde size yatırılan ne kadar?
Normalde yatırılan 150-200 lira. Hani benim hakkım olmadığını düşünerek paraya hiç dokunmadan 400 lirasını çektim. Getirdim. Hepsini burada tekrar hepsini PTT'de müdür beye komple teslim ettim. Bu para hani bize helal gelmez gibisinden biz hepsini iade ettik. Komple iade ettik.
Şu an çalışmıyor abi, çalışmıyor. Ankara Genel Müdürlüğü kapattı siz sosyal kartları.
Köyde oturuyorum. Bu sabah öğrenci servisi yaparken ATM'ye uğradım. Öğrenci maaşım yatmış mı yatmamış mı diye. Baktığımda çok yüklü bir meblağ 15.400 lira para gözüküyordu. Ben kalkıp bu parayı çektim. Getirip PTT'ye yetkililere teslim ettim. Dedim hakkım olmayan bir para. Yani bu kadar yüklü para yardım olmaz diye düşüncesiyle getirip yetkililere teslim ettim.
Hesaba baktığım zaman cüzi bir para çıktı içinden. Ben de şaşırdım. 2000 lirayı falan çektim. Ondan sonra tekrar yine kartı taktım. Yine şey yaptım. Yine içinde fazla miktarda para var. 2000 lirayı çektim. Tekrardan içim el vermediği için tekrardan PTT'ye geldim. Parayı geri iade ettim. Bu bizim vatandaşlık görevimiz. Bunu duyarlılığımız için tekrardan postanemize ve devletimize geri iade ediyoruz.